Merhabalar, bu videoda sürtünme kuvveti üzerinde durulmuştur. Bu arada, kanala abone değilseniz abone olmanızı, beğeni yapıp yorum yapmanızı bekliyoruz. Bir cisim sürtünmeli bir yüzey üzerinde hareket halinde ise hareketine bir direnç etki eder. Bu durum, cisimle çevresi arasındaki etkileşimden dolayıdır. Bu direnç sürtünme kuvveti olarak adlandırılır. Bir cismin hareketinde iki farklı sürtünme etkindir. Birincisi cisim hareket edinceye kadar statik sürtünme ve diğeri ise hareketinden sonra etkin olan sürtünmedir. Bu da kinetik sürtünme olarak adlandırılır. Ancak lise kitaplarında fazla detaya girilmeden bu sürtünme ve sürtünme katsayıları genellikle eşit veya tek olarak verilip işlem yapılır. Hareket eden bir cisim için, sürtünme kuvveti normal kuvvetle doğru orantılıdır. Statik F sürtünme kuvveti, küçük eşit mü S çarpı N ve kinetik sürtünme kuvveti ise, F K eşit mü K çarpı N ile bulunur. Buradaki mü katsayıları, sürtünme katsayıları sıra ile statik ve kinetik sürtünme katsayılarıdır. Bu bağıntılar kuvvetlerin şiddetlerinin eşitliğiyle ilgili olup vektörel bir işlem veya eşitlik değildir. Sürtünme katsayısı etkileşim halindeki yüzeylere bağlı olarak değişir. Statik sürtünme genel olarak kinetik sürtünmeden daha büyüktür. Yani cismi harekete geçirmek için uygulanması gereken kuvvet, hareket ettikten sonra uygulanması gereken kuvvetten daha büyüktür. Sürtünme kuvveti hareket yönünün tersi yönde ve etkileşim halindeki yüzeye paraleldir. Sürtünme kuvveti neredeyse etkileşim halindeki yüzeyin alanından bağımsızdır. Statik sürtünme, cisim hareket etmesini önler. Cisim hareket etmediği müddetçe uygulanan kuvvet sürtünme kuvvetine eşittir, yani F S, uygulanan yatay kuvvete eşittir. Başka bir deyişle hareket etmeyen cisimler için F S eşittir mü çarpı n yazamayız. Hareket etmeyen cisimler için, eğer uygulanan yatay kuvvet artarsa, sürtünme kuvveti de artar veya eğer yatay uygulanan kuvvet azalırsa, sürtünme kuvveti de azalmış olur. Alttaki grafikte statik ve kinetik sürtünme bölgeleri gösterilmiştir. Bu grafiğe göre de, statik sürtünme kuvvetinin en büyük değerinin kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyük olduğu görülebilir. Cisim hareket halinde iken kinetik sürtünme etkindir ve hareket hızına göre çok fazla değişmeyen bir değere sahiptir. Sürtünme de bir kuvvet çeşidi olduğundan F net kuvvete dahil edilerek işlem yapılması gerekir. Bu sayfadaki tabloda ise bazı sürtünme katsayılarına yer verilmiştir. Burada dikkat çeken nokta, beton ile silgi veya plastik yüzey arasındaki statik sürtünme katsayısının en büyük değerde olmasına karşın teflon ile teflon arasındaki sürtünme katsayısı ise en küçük değerdedir. Yatay düzlemde hareket eden bir cisim için kinetik sürtünme kuvvetinde, serbest cisim diyagramı çizin.
Ki bu harekete ters yöndedir ve yüzeye paraleldir. Bu kuvveti, Newton'un hareket yasasına dahil ederek işlem yapın ve gerekli bilinmeyenleri bu şekilde bulabilirsiniz. Eğik düzlemde aşağı hareket eden bir cisim için ise, cisim aşağı doğru gittiği için, sürtünme kuvveti yüzeyden yukarı yönlü olur. Bu tür bir düzenek deneysel olarak sürtünme katsayısını belirlemek için kullanılır. Sürtünme olmadığı zaman yüzeyin sürtünme katsayısı mü, tanjant teta'ya eşit olur. Statik sürtünme katsayısı müse'yi bulmak için, cismin tam kaymaya başladığı andaki açıyı kullanın. Kinetik sürtünme katsayısı müka'yı bulmak için, cismin sabit hızla kaymaya devam ettiği andaki açıyı kullanın. Şimdi birkaç kavramsal soru çözelim. Birinci soru, yerde ilerleyen bir kutu gittikçe yavaşlamaktadır. Bu gözlem Aristo ve Galileo bakış açısına göre nasıl yorumlanır? Cevap, Aristo'nun bakış açısına göre top tabi konumuna ulaşmak için yavaşlamaktadır. Galileo'ya göre ise dengelenmemiş bir kuvvet olan sürtünme kuvveti kutuyu yavaşlatmaktadır. Son soru, bir halat çekme oyununda takımlarda eşit sayıda birinci ve ikinci sınıf öğrencileri yarışmaktadır. Yarışma başlayınca ipin orta noktası devamlı ikinci sınıfın takımına doğru ivmelenmektedir. Takımların birbirine uyguladığı kuvvet ile halata uygulanan kuvveti karşılaştırınız. Cevap, burada ikinci sınıfların birinci sınıflar üzerine uyguladıkları net kuvvet daha büyüktür. Ancak iki takımın ipe uyguladıkları kuvvetler eşittir. Peki, bu nasıl olur? İkinci sınıflar için yer tarafından kişilere uygulanan sürtünme kuvveti birinci sınıftaki öğrencilere göre daha büyük olduğundan net kuvvet ikinci takımın lehine olur. Bu net kuvvet farkı yüzünden ikinci sınıflar tarafına doğru ivmeli bir hareket oluşmuştur. Bu şekilde sürtünme kuvveti ile ilgili videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki konuda ise, hava ve akışkanlar içerisindeki hareketlerde etkiyen sürtünme kuvveti üzerinde durulacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalınız.